Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir O S M videosuna hoş geldiniz. Bugün İngiltere Premier Lig'de zorlu bir maç bizi bekliyor. Kadro gücümüzün düşük olduğu Tottenham'la oynayacağız. Sakat oyuncularımız vardı. Bakalım Tottenham kendi evinde ne yapacak? Ben bizi yenecek diye tahmin ediyorum ama inşallah zorlarız Tottenham'ı. Göreceğiz inşallah. Maç günü ondayız. Ligde iyi gidiyorduk. Bu maç biraz bizi sıkıntıya sokabilir. Ama tabii ki de hedefimiz her zaman galibiyet. Bu arada beğeni tuşuna basmayı, yorumlarınızı da ihmal etmeyi unutmayın. İhmal etmeyin pardon. İhmal etmeyi unutmayın nedir ya? Abone olursanız sevinirim. <clears throat> Ne oluyor abi maçta? Böyle herhangi bir etkileyici bir atak yok şu an on dokuzuncu dakikaya göre stabil bir maç ilerliyor. Kvaratskhelia vurdu. <clears throat> Pardon. Ee, Bahoya vurdu, olmadı. Maçta ilginç şeyler oluyor yani. Herhangi bir böyle etkileyici bir atak yok. Şimdi geliyor Mbappe. Şimdi geliyor. Mbappe atarsın. Ah be. Mbappe de bu arada sakatlıktan döndü. Yeni iyileşti. Takımla birlikte antrenmanlara katılmaya başladı. Şu anki formunu beğeniyoruz. Ama bugünkü maçta bir gol atarsa kalbimizi de çalar açıkçası. Haydi çocuklar başarılar. İlk yarı bu skorla bitecek mi? İlk yarı bitmek üzere ve ilk yarı bu şekilde bitiyor. Yani durgun bir ilk yarı oldu. Ben ne izledim? Hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım cidden. Bakalım neler olacak. Şimdi ikinci yarıya geçiyoruz. İkinci yarıda e, çarpıda izliyorum ama sanki dört x'te izlemiş gibi ataklar çatır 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 geçti yani. Pulisic vuruyor abi. Pulisic atar ya. elli birde Pulisic atar. Oo, kaçırdı, güzel güzel totem totem. Arkadaşlar elli birde Tottenham geldi. İlerleyen dakikalarda Tottenham bizi zora sokuyor. Bastoni sakatlandı. Allah'ım ya Rabbim Bastoni. Neyse Rodriguez var da o sol bek ya. O stopere sol bek koyarsan oynayamaz ki. Baho'ya sarı kart. Abi bu ne? Bir oyuncum sakatlanır, bir oyuncuma sarı kart gösterirsin. Oyun ne yapıyorsun? Bak Baho'ya at şu golü gönlümüzü çal be kardeşim. At şu golü gönlümüzü çal. Ne çok kaçırıyorsun arkadaşım ya. Bu adam ilk gün geldi gol attı bir daha atamıyor ya. Kısırlaştı bu adam daha sonrasında. Elliot tarafından bir pas. Baho'ya ceza sahasının köşesinden bak köşesinden kaleyi yokluyor. Bunu atman lazım. Oradan gol olur. Oradan olur ya. Oradan olur be kardeşim ya. Kaleci iyi işler çıkartmış. Demek ki Tottenham'ın kalecisi bayağı iyi işler yapıyor. Abi sarı kart gösterip durma yeter artık. Depay sarı kart. Uf, son dakikalara giriyoruz. Sıkıntılı dakikalar. Son dakikalarda gol yemek istemiyorum. Gol atarsak iyi olur. Elliot sazı eline aldı. Tottenham'la berabere kalırsam da sıkıntı etmeyeceğim açıkçası. Benim için kötü bir sonuç olmayacak ama Tottenham son dakikalarda atabilir gibi hissediyorum ama atamaz umarım. Hızlı hücum Gomez uzak köşeye vurarak şu Gomez'i bir satamadık ya. Orta sahada kaldı seksen dörtlük adam Brezilyalı. Ee, bakın atamaz. Atamaz. Gomez kim abi? seksen dörtlük adam. Nereye atacak? Nereye atacak? Dakikalar ilerliyor. seksene girdik bu arada. seksen ikinci dakika hocam bize bir atak ver. seksen yedi. seksen sekiz. Suarez giriyor Ryan Cherki'nin yerine. Dakika doksan.
<laughs> Suarez girdi attı seksen dokuzda. doksan birde gelen gol. Yes! Yes! İşte bu be! İşte bu! Yeah! Buradan Kadıköy Boğazı'na da <laughs> selamlar. Abi inanamıyorum. doksan birde ben gol yersem şurada çıldırırdım. Vallahi çıldırırdım. Kendim gol attım yine çıldırdım ama sevinçten. İnanamıyorum. Luis Suarez'e bak sen. Luis Suarez'e bak sen. Ben satıyordum bir de bu adamı ya. Satıldı mı acaba ya? Umarım satılmamıştır. Ben bu adamı oynatacağım gibi geliyor. Vallahi ara ara oynatacağım. Ee, Mbappe bir şey yapamadı. Adam Suarez Mbappe'nin yapamadığını seksen yedi, seksen dokuzda oyuna girdi. doksan birde gol attı adam. iki dakika sonra gol attı. Bu nasıl bir şeydir ya? Çok ilginçti vallahi. Şöyle hemen sonuçlara bakacağız. bir sıfır galip geldik. Brighton Crystal Palace dört iki geçmiş. Estavio, Estavio ardından e, Kai Havertz iki bir yapmış. Sonrasında Ferguson dur bakalım demiş. üç bir yapmış. Sonrasında Havertz dur bakalım üç iki demiş. Sonrasında Pedri dört iki demiş ve skoru belirlemiş. Çok çekişmeli bir maç olmuş. İki takımı da cidden tebrikler, tebrikler. Sunderland e, Milot'la golü bulmuş. Tagliafico kırmızı kart görmüş. Sunderland'de bir sıfır Aston Villa'yı yenmiş. Newcastle United Everton'ı iki sıfır geçmiş. Oo, City Leeds dört bir yenmiş. Liverpool'da West Ham'a iki sıfır mağlup olmuş. Brentford güzel oldu Brentford'un berabere kalması. Bu maça ben büyük ihtimalle beraberlik demiştim. Odegaard dörtte altmış, seksende Mbaye'nin golüyle e, Brentford dur bakalım diyerek Arsenal'e maçtan bir puanı koparmış. Chelsea Burnley'e yenilmiş iki sıfır. Vay vay vay. Uuu, Bournemouth yenmiş abi. Ben dedim Bournemouth Nottingham Forest'ı alt eder. İlk mağlubiyetini tattırır dedim. Çok güzel oldu Nottingham Forest'ın yenilmesi. Zevkle izledim şu an. Manchester United'da e, Fulham'ı üç sıfır yenmiş. Evet. Maç günü on bire bakalım. Yarın Arsenal'le oynayacağız. Çok zorlu bir maç. Kamil'le oynuyoruz yarın. Hakem çok kızgın abi. Hakem burnundan soluyor yarın. E, umarım yeneceğim yarın. Zor maç olacak ama. E, Liverpool Manchester United maçı zorlu bir maç. İki takım da beraberlik diyorum. Burnley Everton'da Burnley alabilir. Everton son günlerde kötü gidiyor. Sunderland Brentford maçı beraberlik diyorum. Brighton Fulham'da Brighton alacaktır. Tottenham Nottingham'da bence Tottenham bu maçı alır. Bournemouth Chelsea'de çok zorlu bir maç. Chelsea yüzü güler mi ama berabere bitecek. West Ham City maçında bu maçta bence West Ham alır bu maçı gibi ama City de iyi oynuyor ya. Bilemedim. Ortada bir maç geçecek. Beraberlik diyelim. Aston Villa Crystal Palace'da da Aston Villa alır diyorum. Leeds United Newcastle United'da da Newcastle United bence bu maçı alır. O da kötü gidişata, dur bakayım. Newcastle bugün yendi. Oo, iki sıfır yenmiş. Ee, yarın da eğer ki e, Leeds United yenerse çok güzel olacak onlar için. Kötü gidişata dur demişler. Şimdi Nottingham Forest yirmi iki puanla kalarak e, zirvedeki yerini korudu. Ama tabii ki de arkadaki rakipleri boş durur mu? Durmuyoruz. Brentford yirmi bir puanlı hemen arkasında yirmi puanlı Wolverhampton olarak biz de üçüncü sıradayız. Hemen arkamızda West Ham United on sekiz puanla, Sunderland beşinci on sekiz puanla, e, Brighton geliyor altıncı on yedi puanla. Bournemouth yedinci on beş puanla. Liverpool sekizinci on dört. Manchester United on dört puanla dokuzuncu. Arsenal on üç puanla onunculuk konumunda. Burnley on iki puanla on birinci. Burnley yükselişte. Manchester City on iki puanla on ikinci. Allah Allah. Tottenham on bir puanla on üçüncülüğe gerilemiş. Chelsea on dördüncü on puanda. Crystal Palace yedi puanla on beşinci. Everton on altıncı altı puan. Aston Villa on yedinci altı puan. Newcastle United beş puanla on sekizincilik konumuna yükselmiş Newcastle United. Fulham, e, Fulham kaçıncı? on dokuzuncu dört puanı var ve sonuncu Leeds United'ın da üç puanı var arkadaşlar. Gol krallığına bakacak olursak Lamine Yamal, asiste kim var? Zaire Emery var. Bizden Elliot var. En çok katkı yapanlardan Lamine Yamal. Serilerde şu an sekiz maçlık yenilmezlik serimiz ve iki maçlık galibiyet serimiz var. E, gollerde de en fazla golü Liverpool kaydetmiş. Şöyle istatistike bakalım. Ligde şu an bin yüz altmış beş tane oyuncu transfer edilmiş. Vay anasını. Oyuna mı geldik? Hiç de oyuncum satılmamış ya. Bu oyuncu satılmama problemini nasıl çözeceğiz bilmiyorum. Arsenal'da şöyle bir analiz edelim. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey geldi bakın. Yeni sezon yakında geliyor. Yeni güçler, taze kulüpler ve büyük transferler. Oyuna e, sezon yaması e, güncelleme gelecek. Transfer yaması, sezon yaması güncellemeler gelecek. Oyun yenilenecek. E, yarın on beş saat sonra diyor. Yani yarın <clears throat> e, sekiz desek e, dokuz, on, on bir, on bir buçuk, on iki gibi yarın oyun yenilenecek. Haberiniz olsun. Büyük bir güncelleme geliyor yarın. Burada videonun sonuna geliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım istediğiniz sonuçları almışsınızdır. Biz son dakika golüyle galip geldik Allah'a şükür. E, yorumlarınızı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.